İktidar eliyle kurulmuş bir tuzaktı tezkere. Muhalefeti üzerine bayrak örtülmüş bir kafese tıkmışlardı adeta. Ne zaman kafesten kafalarını uzatıp şunu bir düşünelim demeye kalksalar iktidar vatan hainleri bayrağı kaldırdı, askere saldırdı diye vaveylaya başlıyordu. Oysa ortada batağa saplanmış bir politika ve çıkmaza girmiş bir ordu vardı. Cephedeki komutanlarının bile istifa ettiği bir ordu. Erdoğan içeride her sıkıştığında Suriye'ye operasyon yapıyor ya da operasyon vaat ediyor, muhalefet gelen tabutların etrafında buluşturulup susturuluyordu. Bu yöntemle 2014'ten beri 6 kez uzatıldı Irak ve Suriye tezkereleri. HDP dışında tüm partiler savaş cephesinde toplanıp adeta Erdoğan'a çalıştı. Çökmüş bir siyasete ortak olmak için yarıştı. Yok aslında birbirinizden farkınız teşhisine çanak tuttular. Tuzak o kadar aşikardı ki geçen yıl Ekim'deki oylamada CHP lideri içimiz yana yana tezkereye evet diyeceğiz diyecek hale geldi. Herkes Erdoğan için ruh sağlığı olan biri diyen Kılıçdaroğlu'na nasıl bir ruh hastasına savaş kararı emanet edersiniz diye soruyordu. Parti tabanında savaşa hayır itirazı büyüyordu. CHP'liler artık Erdoğan'a can simidi olmayın diye tepki veriyordu. Yine de partinin devletçi bürokrat kanadı Suriye'yi milli mesele olarak görüyor, savaş lobisi gibi çalışıyordu. Lakin tezkere bu kez 2 yıllık gelip de Erdoğan kendinden sonraki dönemi bile ipoteğini almaya kalkınca onların da gardı düştü. Pek çok sivil toplum kuruluşunun da tezkereye itirazını ortaya koyması sonucu CHP nihayet kafesten kafasını çıkardı ve biz artık yokuz diyebildi. Kılıçdaroğlu her tezkerede bulunan yabancı asker de Türkiye'ye gelebilir maddesini yeni görmüş gibi davranarak hayırı savundu. Olsun. En azından tezkereyle tuzak kuran AKP-MHP'den ve bütün tuzakları bildiklerini söyleye söyleye evet diyen İyi Parti'den farklı olduklarını koydular ortaya. Tezkere geçti tabii ama en azından CHP bu kirli savaşın uzun sürmüş suç ortaklığından kurtulmuş oldu.